Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tunus işi, tuğla modeli nasıl yapılır onu anlatacağız. Ben yirmi beş sıra arkadaşlar e, zincir çektim ve her zincirimden de ilmek çıkardım yirmi beş tane. Alt sıram bir e, alt sıram ilmekleri topladıktan sonra bir sıra arkadaşlar çok kıvrılmasın diye eteğim haroşa ördüm. Ondan sonra bu haroşayı ördükten sonra, yani onu saymıyorum örneğin içine, üst sıra renkli ipimle düz olarak tunus işi ördüm. Dördüncü sırada ise tuğlalarımı yapmaya başladım. Şimdi isterseniz, dilerseniz hep birlikte tekrardan nasıl yapılıyor onu gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu tuğla modelinde özelliği arkadaşlar görüyorsunuz. Mesela şunlar iki örnek arası bir tuğla modelimiz. Bu örneğimizde de ise üst üste değil arasına gelecek şekilde, yani iki tuğlanın şöyle gördüğünüz gibi hepsinin arasına gelecek şekilde bu sefer örneğimizi yerleştireceğiz. Ona dikkat edelim. üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar altı, altı ilmek beyaz ipimizle ördüm. Şu an yedinci ilmeğim tam iki tane, yani iki e, tuğlamın arasına denk geliyor. Örneğimin arasına denk geliyor. Şimdi buraya örneğimi kurmaya başlayacağım. altıncı, pardon yedinciyi ördüm. Şimdi direkt altına geçeceğim arkadaşlar. Bu alt ve en alt, bir de en alttaki şu beyazdan. Yani bununla birlikte sayarsak bir, iki, üç, dört ilmek aşağıya inmiş olacağız. Gösterelim. Alttaki ilmeğime girdim arkadaşlar. Tığımın üzerine bir tane doladım ve ilmeğimi tığım üzerine aldım. Tekrardan bir alta girip tığım üzerine tekrardan ilmek aldım. En alta beyaza kadar arkadaşlar ben iniyorum. Aldım. Şimdi bunları ise tek tek çıkartacağız. Bir ilmek aldım. Çıkardım arkadaşlar. Tekrardan bir ilmek doladım. Çıkardım. Bir tane doladım. Çıkardım. Ve en sonuncu ilmeğim. Bu şekilde arkadaşlar en alttaki beyaz sıramıza kadar bağlantımızı kurduk. Devam ediyoruz. Bu aralarımız iki örneğin arası beş adet düz bir şekilde tunus işi öreceğiz arkadaşlar. üç, dört, beş oldu şu an. Şu an altıncıya geldik. Tekrardan örneğimizi dökeceğiz arkadaşlar. altıncıyı örüyoruz. Bir aşağıya iniyoruz tekrardan. Bir aşağıya daha ve en alttaki beyaza kadar inelim arkadaşlar. Şu an bakın. Ve şimdi yukarıya çıkıyoruz. Üzerine alıp bütün ilmeklerimizi çıkarta çıkarta yukarıya kadar çıktık arkadaşlar. Bakın.
Şimdi tekrardan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi arkadaşlar ben bir şey daha söylemek istiyorum. Ben bu en altta mesela e, dört tane tuğlamız oldu ve üstte de üç adet tuğlamız olacak. Yani böyle dört, üç, dört, üç. Çünkü öyle iki tuğlanın arasına girdiği için örneğimiz bu şekilde ilerliyor. Bunu da belirtmek istedim. beş. Şimdi tekrardan tuğla koyacağız arkadaşlar. bir, iki, üç ve bağlantımızı da kuruyoruz. dört. Tekrardan çıkartarak aynı sıramıza geliyoruz. Bakın geldik arkadaşlar ve bu sıramıza da şu an hiçbir işlem yapmıyoruz. Burada düz bir şekilde örelim. üç, dört, beş, altı. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an ise e, sıra sonuna kadar kapatarak gelelim. Burada hiçbir işlem yapmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, ben sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada düz bir şekilde arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan belirgin olması için ben e, şey yapıyorum arkadaşlar. İki sıra gidiyorum ama siz isterseniz bir sırada da böyle bırakıp da diğer renge geçebilirsiniz. Ben daha belirgin, daha böyle e, göze dokunsun istediğim için beyazımı bir sıra daha koymak istedim. Dediğim gibi bunu siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani bu e, mesela ben aralarını bu diğer rengin üç sıra yaptım. Ama siz dört sırada yapabilirsiniz. Dediğim gibi isteğinize bağlı, size kalmış bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde tekrardan hiçbir işlem yapmadan gidelim. Gelelim şu an sonra beyaz e, pembe rengimize geçelim. Sarı rengimize geçelim pardon. Şimdi arkadaşlar ben e, sıra sonuna kadar geldim. Size burada ip değiştirmeyi göstereceğim. Bakın sonda iki tane ilmeğim kaldı. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Diğer ipime geçtiğimde şu şekilde ikisini bir alıp burayı sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer ipimle gördüğünüz gibi arkadaşlar üst sıra hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet, gördüğünüz gibi üst sıra renkli ipimle ördüm. Şimdi tekrardan örneğimizi dökeceğiz. Şimdi arkadaşlar e, şu ilk sırada gördüklerinizle yapacağım örneği. Yani şu anda hiçbir değişiklik yok. Aynı şekilde şu ilk sırada şimdi dört tane olarak tuğlamızı yapacağız. Burada üç tane düz tunus işimizi yapmışız. Tekrardan bakalım. Zaten ilk ilmeğimiz sabit burada vardı. iki, üç tane ördük ve dördüncüsüyle başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç ve dördüncüsünün beyazla bağlantısını kuruyoruz ve tekrardan çıkararak ilk ilmeğimize kadar geldik arkadaşlar. Aralarımız her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, yani tek ilmek olmak durumunda. Çünkü bir üst sırada tek ilmek olduğu için araya örnek koyuyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şu an bakın beş tane düz ilmeğimizi ördük. Altıncısında örneğimizi koyuyoruz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Şu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. iki, üç, dört ve beş. Tekrardan örneğimize başlıyoruz. Aşağıya iniyoruz. iki, üç ve dördüncü. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Aslında çok zevkli bir model. Bebek yeleklerine de çok yakışıyor. Yetişkin e, yeleklerinde de kullanılabilir. Renklerine ona göre ayarlanırsa gayet güzel spor bir yelek olabilir. Ve son, son tuğlamızı, yani son örneğimizi koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi düz ilmeklerimizi koyalım. Evet, örneğimiz bu şekilde dört üç dört üç diyerek böyle bu şekilde ilerliyor. Ve hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Dediğim gibi örneğinizi sayarak bu doğrultuda koyarsanız modeliniz kurulur. Şimdi e, sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan örneklerimizi kapatacağız. Örneğimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım e, yararlı bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ve videolarımın devamı için e, kanalıma abone olmayı ve yorum bölümüne de yorum yapmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.